Dostlarım tekrar iyi akşamlar. Merhaba. Evet, bu akşam e, sizlerle hani artık yavaş yavaş bir e, diziye dönüştü, öyle söyleyeyim. Bir şair, bir şiir diye bir başlık attık. Can Yücel bu akşam konuğumuz. Can Yücel deyince tabii efsane Milli Eğitim Müdürü Hasan Ali Yücel'den söz etmemek mümkün değil. Can Yücel'in babası Hasan Ali Yücel. Cumhuriyet döneminin en uzun soluklu Milli Eğitim Bakanlığı yapan bir devlet adamı Hasan Ali Yücel. Tabii onu çok çok özellikli kılan, Türk Milli Eğitiminde bir devrim olarak birçok dünya ülkesinin de örnek olarak seçtiği, kendi ülkelerinde uygulamaya çalıştığı muazzam bir e, oluşumunda bizzat yöneticisi köy enstitüleri. O yüzden Hasan Ali Yücel'i anmadan hemen Can Yücel'den bahsetmek doğru olmazdı diye düşünüyorum. Işıklar içinde yatsın, ruhu şad olsun her ikisinin de. Hasan Ali Yücel dediğim gibi Cumhuriyet döneminin en uzun soluklu Milli Eğitim Bakanlığı'nı yapmış efsane bir devlet adamı. Can Yücel'e gelince, Can Baba, Can Usta ya da öyle söyleyeyim. İster istemez dudaklarımda bir tebessüm belirdi. Can Yücel kendi kuşağının, ikinci toplumcu şairler kuşağının, ki en son Ataol Behramoğlu'ndan söz etmiştik. Yine e, ikinci e, toplumcu şairler kuşağının çok önemli isimlerinden biri. Can Yücel, Türk edebiyatında sadece toplumcu şiirin öncüsü olarak kalmadı. Şiirde biçim arayışlarına yöneldi, kara bir mizah anlayışı e, benimsedi, Türk şiirine bunları kattı, halk ağızlarına yer verdi. Birazcık da küfürbazdı işin açığı. Ama yakışıyordu. Hani insanın ağzına küfür yakışır mı canım? Can Yücel'e yakışıyordu, benim görüşüm tabii. İstanbul'da doğdu Can Yücel sevgili dostlarım. Dil Tarih Ankara Üniversitesi, Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi, Klasik Filoloji Bölümü ve Cambridge Üniversitesi'nde öğrenim gördü. Uzun süre Fransa'da, Paris ve İngiltere'de yaşadı Can Yücel.
on iki Mart döneminde Che Guevara'nın Gerilla Harbi ile İnsan ve Sosyalizm kitaplarının çevirisi nedeniyle, bir kitap çevirisi nedeniyle on beş yıl hapis cezasıyla, on beş yıl hapis cezasına mahkum edildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise bir genel afla özgürlüğüne kavuştu Can Yücel. İlk şiir kitabı yazmada ilk şiirlerini görüyoruz. bin dokuz yüz elli, henüz Can Yücel yirmi dört yaşındadır bu şiirleri yayınlandığında. Bu kitabın ardından sonra uzun bir süre az önce de paylaştığım gibi biçim arayışlarına yöneldi. Türk şiirinde yeni bir yol haritası, yeni bir üslup denemeye çalıştı. Başarabildi mi? Başarabildi. Bir Can Yücel şiiri yarattı bir bakıma. bin dokuz yüz yetmiş üçte basılan ikinci şiir kitabı Sevgi Duvarı'nda imge, sözcük, anlam üçlüsünün birbiriyle dengelendiği insan-doğa ilişkilerini konu alan şiirleriyle dikkat çekti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte çıkan üçüncü kitabı Bir Siyasinin Şiirleri, önceki dönemlerin bileşkesiydi adeta. Hiciv gücü ve sözcük oyunlarıyla eriştiği dil ustalığı, geniş kültürüyle beslenen şiirini yeni boyutlara ulaştırdı. Halk ağzı, türküleri ve deyişlerinden yararlandı. Şiirin yanı sıra tiyatro oyunları çevirisi yaptı. on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda ise çok sevdiği güne bakan çiçekleriyle uğurlanarak Datça'da yaşamına veda etti. Rahmetle anıyorum. Işıklar içinde yatsın Can Baba. Evet, e, Can Yücel'den bir şiir, bir şair bir şiir dedik ama bir şiirle bırakmayalım. Çok sevdiğim iki şiirini paylaşmak istiyorum sevgili dostlarım. Sevgi Duvarı. <clears throat> Sen miydin o yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür, salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği, yalnızlığım benim sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi.
Kumkapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi. Ardımızda görevliler, ekipler, Hızır paşalar. Sabahları açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçlım. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak. Bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını aştık. Düştüğüm yer öyle açık, öyle seçik ki. Başucumda bir sen varsın, bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi. Yalnızlığım benim, çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. <clears throat> Gitmek şiiri. Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi. Bu yeter zaten. Her şeyi herkesi götürdün demektir. Keşke kendine bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hadi kendimize razıyız diyelim, öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakmak göze alınmıyor. Böyle gidiyoruz işte. Bir yanımız kalk gidelim diyor, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. O yan kalabalık zira. İş, güç, sorumluluk, çoluk çocuk, aile, güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık. Alışkanlığın verdiği rahatlık. Monotonluğun doğurduğu bıkkınlığı yeniyor. Kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken ağaç alıp kök salıyoruz. Evlenmeler, bir çocuk daha doğurmalar, borçlara girmeler, işi büyütmeler. Bir köpek bile bizi uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben. Kapıdaki Rex'i bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki. Bütün sokağın köpeği olduğunun farkında. Herkes onu, o herkesi seviyor. Hangi birimizde gitsin?
Sırtında yumurta küfesi olmak diye bir deyim vardır. Evet, sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi imalatımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüm var zira. Ölüme inat tutunmak lazım. İnadına kök salmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabii yapanlar ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek, bütçe, zaman, keyif denk olsa, gün içinde mesela küçük gitmeler yapabilsek, ne mümkün. Sabah dokuz, akşam on sekiz. Sonra başka mecburiyetler, sıkışıp kaldık. Sırf yeme içme barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı. Bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bize bu hale getiren? Galiba. Her bahara aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç ama olsun. İstemek de güzel. Sevgili dostlarım, Can Yücel'le konuğunuz oldum. Sevgiyle kalın, hoş kalın ama ne demiştik? Şiirsiz kalmayın. Görüşmek üzere.